Psikopat tavuk. Dostlar, ee, uzun zaman video yine yapamıyorum fazla biliyorsunuz. Şimdi bugün artık gece koyunları bırakma başladı. Bugün sezonun ilk sağım zamanı olacak. Hani fazla koyunumuz yok zaten. elli tane. Ee, ilk gece ben gideceğim. Bakalım gidelim bakalım nelerle karşılaşacağız, ne var ne yok. Köpeklerimiz, bugün beyazları bıraktım çünkü Ateş ve Çavuş tecrübeli. Ee, enikleri bıraksam tecrübesizler kurtta çokmuş. Daha doğrusu görmedim biz. Biz gör denk gelmedik henüz. Şimdi bakalım gideceğiz. Arkadaşlar köpeklerimiz tes, ters istikamete gittiler. Ya Çavuş zaten beni bu konuda sinir ediyor. Şimdi gidiyoruz. Yani en sevmediğim şey ya, gece oluyor. Köpek ters istikamette devam ediyor. Sürü yalnız. Yani tamam fazla koyun yok ama olsun yine, ne olur ne olmaz. Domuz bile çıksa. Neyse gidelim bakalım. Arkadaşlar şimdi daha geldik. Yağmur da yağdı, bayağı pisse var. Benim gerizekalı köpeklerim halen gelmediler. Çünkü çok ters istikamete gittiler. Ayı bölgesine girdiler. Burası asıl kurt bölgesi burası. Şöyle uzun menzil lambayla daha bir tarıyoruz. Bu lamba harbiden çok iyi. Nere nere? Arkadaşlar serseri köpeklerim yeni geldi zaten. Ürkütme. Koyunlar az çok ürküyor. Zaten arkadaşlar iyi koyun köpeği eğer koyunun peşine kokuyla gelmezse zaten koyun köpeği demem ben ona. Dağılın. Tara bir çevreyi. O tabi halen otlamıyor ya. Koyunun kuzusu ne oldu acaba? Arkadaşlar sabah köpeklerin peşine üç tane kuzu ayrıldı gitti. Bununki hangisi bilmiyorum ki. Arkadaşlar bölge taraması yaptırmak istiyorsunuz. Taradılar tabi.
Kurşun! Etrafta ne var? Tara! Oo. Arkadaşlar şimdi sabah ışıldı. Köpeklerimiz yine keşfe gitti. Ot çok ama elli tane koyun durmuyor ya. Çise var, yağmur da yağdı ya. Etken. Şimdi az koyun ürküyor falan, yani ürküyor da e, yolda gitmiyor dediler. Ben şey yapmıyordum aslında açıkçası. Hani çok da <laughs> inanmıyordum. Ama gerçekten gece ürküyor, kaçıyor. Bölünüyor az olduğu için. Geldiniz mi aslanlar? Çok açılıyorsunuz, çok. Çok açılıyorsunuz, çok. Ateş. Boz. Çalış. Koş, koş, koş. Aferin ya. Arkadaşlar silah attım. Zorda olduğumu düşünerek hemen yetiştiler. Orada havlıyorlar da şey, şimdi e, mevsimlik işçiler gelmiş. Onların da köpekleri var. Aferin. Gelin bakayım. Arkadaşlar şimdi e, biraz erken oldu ama koyun doydu. Gitsin sağ olsun, dinlensin. Koca oğlan. Koca oğlan. Hay seni. Öğleden sonra siyahlar gelecek. Beyazlar siyahlar bölüştürdük. Ee, ateş hep geliyor. Dediğim gibi hani tecrübeli hayvan şart sürüde. Çünkü bunlar ne yapsanız da bilmezler. Hani çok kurdun peşine de olsa vurur giderler yani, geri de dönmezler. Tecrübeliler bunların ikisi olduğu için geceleri artık bunlar gelecek. Ee, gündüzleri beyazlar gider. Şey siyahlar. Tabii ateş yine yanlarında olacak. Çaloş'la siyahlar beraber bırakmıyorum çünkü çok açılıyorlar. Bir de gölgede çaloş da çok bulaşkan hayvanlar.
Arkadaşlar hayvanlarımıza büyükbaş için sulukları takıyoruz. Önce sulukları bağlayacağız. Daha sonrasında tesisatı yapacağız. Bu ineğimizin de ayakları yapılmış ama gidemiyor. Birkaç gündür evde, dün gitmiş geri gelmiş. O hep evde de onu herhalde pandayı yollayacağız artık şeye, hayvanlarla. Bunlar da bizim yaramazlarımız. Ee, bunu hatırlarsınız. Annesi ölmüştü. Şirin. Şirin. Şirinim. Şirinim. Hep biberondan emziriyor. Bize çok alışkın. Bayram. Bayram. Gel. O. Ayağı atlıyor sanki. Ne oldu panda? Panda? Panda ne oldu kızım? Hele. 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 Gel. Şşt, korkma. Oo. Sen niye huylandın böyle? Ha? Sen niye böyle huylandın? Seni tarayacağım. Biraz gezeriz sonra ama bugün değil, tamam mı kızım benim? Tamam benim deli kızım. Yelim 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 yelim. Dur vereceğim bir şeyler vereyim sana. Ustamız görüyorsunuz. Tesisatı dökmüş. Ne ararsan var. Arkadaşlar bağladık. Şimdi danada deneme yapıyoruz. İlk kez suyla tanışıyor. Gel panda. Panda gel iç. Korktu bir an basınca kendi. Panda gel iç. Pandam. Panda. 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 Gel korkma gel. Gel. Al kısma. Panda. Evet içebilirsin. İçebilirsin. Evet korkma korkma. Korktu valla. Ne? Vanoyu kapat Onur.
Tamam, bu tamam. Su var mı şu anda? Var var. Bu da tamam. Abi yine iki. Bu da tamam.
Hadi.
Bana, bana yarım yapayım.
Bitti, basmıyor. Panda. <laughs> Bitti, basmıyor. Evet, içebilirsin. Evet, iç kızım. He, sen onu kemir. Arkadaşlar öğleden sonra babam tutmuş gölgeyi de bırakmış. Gel hadi, gel hadi, gel hadi, gel. Kavga yok, kavga yok, kavga yok, kavga yok. Hadi gel. Şşş. Arkadaşlar kurt gezmiş. Ateş. Delirdi vallahi. Çaloş da şeyde gitti. Tam koku sürüyorlar baktım sabah sabah ya. Uçmuşlar vallahi. Arkadaşlar kurtçular iş başında. Ateş. Ateş burada hiç unutmuyorum. Şu tarlaların içerisinde altı aylıkken bir kurt götürdü. Yani kurdun peşine cıvıldayarak böyle bağırarak gidiyor. Bilmiyor çünkü. Pişt, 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 pişt. Bakın işte kurtçuları görüyorsunuz. Koku sürüyor, koku. Çalış yine kokuyla gidiyor. Köpek deli ya. Kafa havada, koku.
Toroş. Şurada bir tane Dog Arjantinimiz var. Koyunlar tutar ha. Şimdi yelemi de bir hamdan çıksın. Tüy baksanıza. Bayağı tüy bırakayım, tarayacağım ama biraz kendine debellenir falan. Şşt, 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 şşt. Yele yele gel kızım, bir şey yok, gel. Bir yıkamam lazım. Deli <laughs> deli seni. Deli kızım. Gel. Kızım. Kızım. <laughs> Lan. Şşt. Oyna. Oyna bakayım hadi. Dur bakayım. Dur gel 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 gel. Dur bir saçına bak. Onur yaklaşma fazla. Arkadaşlar bakın. Halk arısı yine örmüş. Bu örüktür. Açtım, temizledim, yine örmüş. Bunu güzel bir yakayıp taramam lazım. Saçları baya kötü olmuş. Tamam yelem. Biraz boynuna tek ek olarak şey attım. Hakiki deriden biz eski güçlü bir atımız vardı. Her şeyi koparıyordu, ona yaptırmıştık. Onu attım boynuna. Ne olur ne olmaz yine kopartabilir. Arkadaşlar gece e, bozayı bırakmadık. Şimdi koyunu önde gitmesek de gitmiyor. Arkasını ateşim var diye rahat geliyor. Korkmadan gidebiliyorum yani, arkama da çok fazla bakmıyor. Kim bu? Reşo. Arkayı toplayıp getiriyor. Sağ olsun ateşim benim ya. Bunlar geziyor. Hiç durmuyorlar ki bunlar. Arkadaşlar şimdi bakın kurt kokusuna giden köpekleri görüyorsunuz.
Psikopat tavuk. Geliyorlar mı?